Evet. Öncelikle burada hayatını kaybeden e, ve geçmiş dönemlerde Soma dahil olmak üzere de iş cinayetlerinde hayatını kaybeden e, tüm işçilere ve onların yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, bu iş cinayetinde de yaralanan işçilere de acil şifalar diliyorum. Şimdi burada aslında olaya baktığımızda Soma'yla çok fazla benzerlik gösteriyor. Ee, ve bu durum maalesef bize geçmişten, yani çok bir zaman olmamasına rağmen Soma'dan bugüne değin e, maalesef iş güvenliği ve işçi sağlığı açısından hiçbir şeyin değişmediğini e, gözler önüne seriyor. Bunu nasıl yap, e, ortaya çıkartıyoruz ya da bu yorumu nasıl e, yapabiliyoruz? Şimdi olayın oluş şeklinin grizu patlaması olarak ifade ediliyor. Ee, yine görüştüğümüz, dün sahada görüştüğümüz işçiler e, kaza olduğunda bir nokta yedi ölçüldüğünü grizunun ifade ediyorlar. Şimdi e, grizu yani metan dört buçuk ile on dört seviyesi arasında en küçük bir kıvılcımda patlayan bir e, gazdır. E, dört buçuğun altında ise ciddi bir ateş e, ortaya çıkması gerekir. Yani bir nokta seviyesi doğru bir veri ise tabii bu ölçüm cihazları e, doğru veri ölçüyorsa şayet bu durumlardan bahsedebiliriz. E, bu halde ciddi bir yangının orada e, ortaya çıkması gerekir. E, ya da onun ciddi bir yoğunluğunun olması gerekir metan gazının. Ancak buna dair herhangi bir maalesef savcılık herhangi bir açıklama yapmadığı için e, ya da e, T K İ, T T K e, ya da GİMİS, sendika burada herhangi bir açıklama yapmadığı için maalesef buna dair herhangi bir doğru yorumlayabileceğimiz bir veri maalesef yok. Ancak Sayıştay raporuna e, baktığımızda Sayıştay raporu e, eksi üç yüz kodda yoğun drenaj ve metanın olduğunu, buradaki çalışma risklerinin olumsuz olabileceğini ifade ediyor. Yine rapor personel sayısının azlığından e, bahsediyor. Yine exproof malzemelerin, yani alev sızdırmaz malzemelerin e, eksik olduğundan bahsediyor. Yine Soma'ya baktığımızda da Soma'da da benzer bir e, durumla karşı karşıyaydık biz. Exproof malzemeler yoktu, e, personel sayısı yetersizdi e, ve bunun bir sonucu olarak da üretim zorlaması vardı. Yani e, Soma ile kıyasladığımızda burada da bir üretim zorlamasıyla karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Niye? Çünkü en azından Sayıştay raporuna yansıyan exproof, alev sızdırmaz malzemelerin olmaması, personel sayısının yetersiz olmaması ve eksi üç yüz kodda gerekli önlemler alınmadan yapılan bir çalışma var. Bu durumda da e, az işçiyle çok fazla kömür çıkarma hırsıyla e, gerekli önlemler de göz ardı edilerek e, bir çalışma düzeni ve disiplini oluşturulmuş. Yine zaten e, C H P'li e, vekillerce zaten buraya dair bir araştırma yapılması burada e, na dair e, yine Soma'da da olduğu gibi yine aylar öncesinde e, bir e, söz söylemiş. Ancak hiçbir şey yapılmamış. Maalesef çok acı bir durum. E, kırk bir tane işçi e, hayatını kaybetti. E, biz onlar için mücadele etmeye devam edeceğiz. E, Dün Soma'da olduğu gibi bugün de Bartın'dayız. İşçilerin için mücadele etmeye devam edeceğiz.
Peki.
Şimdi şöyle, Soma'da adalet yerini bulmadı. E, Soma ile buranın temel bir farkı var. Soma'da e, orası bir özel işletmeydi. Yani bir şirkete aitti. Dışarıdan e, MİGEM e, ya da Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı personelleri tarafından denetlemeye tabi tutuluyordu. Ancak burada daha, daha vahim bir tablo var. Burası bir devlet işletmesi. Yani e, özele, yani taşerona e, verilmemiş, doğrudan kamu eliyle yürütülen bir müessese. Ancak e, baktığımızda aynı özel işletme mantığıyla e, yürütülen bir yerden bahsediyoruz. Yani siz exproof malzeme kullanmazsanız, e, personel sayısı yetersiz olduğu Sayıştay raporuyla size bildirilmesine rağmen personel sayısını arttırmayıp aksine e, azaltırsanız, yıllar içerisinde, çünkü burada aldığımız veriler e, bunların azalmış olması e, ve eksik üç yüz kodda çalışma düzenine dair işçi sağlığı ve iş güvenliği açısından herhangi bir şey yapmazsanız e, böyle bir durum ortaya çıkması kaçınılmaz bir sona götüren bir şey. Evet, Soma'da adalet yerini bulmadı. Bizim tüm çaba ve e, girişimlerimize rağmen, olası kast dememize rağmen sanıklara e, komik cezalar verildi taksirden. E, burada da bunun olmaması için savcıların şu anda hızlıca etkin bir müdahale ve soruşturma yürütmesi lazım. E, nasıl ol- olabilir bu? Şimdi maden sahasına biz de gittik. E, yine aldığımız verilere göre halen içeride yangın devam ediyor ve yangın devam ettiği için de bugün başlayarak e, ocağın kapatılacağı söyleniyor. Şimdi burada toplanması gereken deliller toplandı mı? E, içeride sensörler vardır. E, hayatını kaybeden ya da yaralı kurtulan işçilerin gaz maskeleri vardır, e, el sensörleri vardır ya da başkaca teknik cihazları varsa bunların hepsinin toplanması lazım ki bu sensörler ya da oks- ferdi oksijen maskeleri çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu? Bu sensörler doğru veri veriyor muydu, vermiyor muydu? Ya da bu sensörlerin alarm seviyeleri nereye ayarlanmıştı? E, bunları görebilirim. Mesela e, Soma'da normal şartlarda metan gazı bağlamında alarm seviyelerinin e, yani bir, bir buçuk arasında olması gerekirken Soma'da bunların alarm seviyelerinin yükseltildiği, yani sistem alarm vermesin diye e, cihazlarla oynandığı ve alarm seviyelerinin yükseltildiği bir durum ile karşı karşıyaydık. Şimdi burada bir nokta, bir buçuğun üzerinde görüştüğümüz işçiler e, sistemin alarm verdiğini, yani tehlike var. Bu tehlikede ne demek? Elektriği kes. Yani bir buçuk seviyesini ayarlıysa şayet e, burada yer altında Bartın'daki ocakta e, burası bir buçuk seviyesinde elektriği sistemin otomatik olarak devre dışı bırakması lazım. Ancak e, bir nokta yedide son ölçüm eğer doğru bir veri ise patlama olduğu e, söyleniyor. Peki bunu durumu nasıl yorumlamalı ve algılamayız? Bir buçukta elektrik kesildi mi? Bunun bilgisine sahip olmamız lazım. Bunların da araştırılması lazım. Bunların araştırılması için de hem yer altındaki hem yer üstünde bunun izlemesini yapan, yani sensörlerin ve oradan gelen verilerin ölçümlerini yapan sistemin verilerinin tamamına el konulması lazım. Yine burada e, İ S G'cilerin e, vesaire ilgili görevlilerin tuttuğu defterler, evraklar vardır. Bunlar yok edilmeden ya da tahrif edilmeden el konulması lazım. E, Dün Türkiye Barolar Birliği Başkanımız Enis Hakan buradaydı, beraberindeki bir heyetle birlikte. Onlar hani ne başsavcıyla ne de dosyayla görevlendirilen üç savcıyla görüşemediklerini bize söylediler. Bugün tekrar görüşme girişiminde bulunacaklarını söylediler. Evet, hafta sonu olabilir, mesai olmayabilir ama burada kırk beş işçi hayatını kaybetmiş. Ben kendi adıma anlayamıyorum yani savcıların görev yerinde olmamasını ya da bilgi alınabilecek en azından bilgi vermemelerini. Ne gibi deliller toplanıyor maalesef bilmiyoruz. Eğer deliller toplanmazsa yine adaletsiz bir durum ortaya çıkacaktır.